Çoğu kez hayatta sınavlarla karşılaşırız ve Tanrı'nın onlara izin vermekteki amacını görmezden geliriz. Her şey istediğimiz gibi gitmediğinde hayal kırıklığına uğrarız. Neden zorluk çektiğimizi merak ederiz. Benliğimiz irkilerek geri çekilir ve hatta acılıkla dolabiliriz. Tanrı'nın bizim için sakladığı bereketleri kaçırırız. Ruhta yaşayacaksak Pavlus'un "Oğlum, Rabbin terbiye edişini hafife alma. Rab seni azarlayınca cesaretini yitirme" diyen sözlerini hatırlamalıyız. O zaman sıkıntılara daha olumlu bir şekilde karşılık veririz. Ayrıca Göksel Babamızın bu denenmelere izin vermesinin, kurtarıcımızla daha yakın bir şekilde yaşamaya ihtiyacımız olduğunun bilincine varmamız için olduğunu da anlarız. Tanrı kendisine yaklaşmamızı arzular. Yeşaya 5:2'de söz edilen bağı hatırlayın. Toprağı belleyip taşları ayıkladı. Seçme asmalar dikti. Tanrı çok meyve vermemiz için yüreklerimizin toprağını hazırlamak ve hayatımızdaki taşları ayıklamak ister. Eğer bugün düş kırıklarıyla karşılaştıysanız gökteki babanızın sizinle ilgilendiğini bilin. Niyeti bütün bunlardan altın gibi çıkmanızdır.